Bu kentte akşam olduğunda hayat durur. Gün boyu çalışan emekçiler artık yorgun. Yatarlar evlerinde yüzü koyun. Sokaklar sessiz ve ıssız. Ben Dersimli bir aşık, biraz da dalgın. Örneğin bir arabeskçi olsaydım, sana kavuşamadığım için muhtemelen kendimi jiletlerdim. Bir cahil olsam, üçüncü sayfa haberlerinde intihar etti diye yazarlardı. Oysa aşk ölüm değil, yaşamdı. Alkolik olsam içip içip kendime ve çevreme zarar verirdim. Çekilmez olurdum. Tamam, rakıya şaraba yok demem ama onu da seninle içerdim. Bir serseri olsam sürekli seni rahatsız ederdim. Ya da takıntılı bir psikopat olsam gelip belki de seni öldürürdüm. İyi ki de değilim. Çünkü, çünkü senin yerin mezar değil, yüreğim. Sen üzülmeyi değil, gülmeyi hak edensin. Çünkü sen nefesim, sol yanımsın. Peki ben neyim? Kendini şiirlere, ezgilere adayan adam. Hisleri en derinden yaşayan, yüreğinde aşk, aşkında devrim olan, elinde bağlama, türküler okuyan, bu kapitalist düzene karşı bile karşılıksız seven, aşkta da hep verenim, bir komünistim, bir komünistim ben, yüreğimi seninle paylaşan.